Ufak bir değişikliğe bayağıdır ihtiyacım vardı. Bugün onun için yola çıkıyoruz. Küçük bir çanta ve Belişko'mu aldım ve babasıyla beraber yola çıktık. Yolda markete uğramamız gerekti çünkü Belişko'ma hafif atıştırmalıklar aldık. Çok seviyor atıştırmalıkları. O hüptürik tarzı olanlara bayılıyor. O onu yerken ben de ona bayılıyorum. Gideceğimiz yer bize çok uzak değildi, yakında. O yüzden yolda pek problem yaşamadık. Otele varıp arabayı park ettikten sonra içeri girdiğimizde ki ambiyans beni çok cezbetti. Uzun zamandır bu kadar e, şatafatın içerisinde bulmamıştım kendimi. Sürekli aynı ortamı tekrar ediyor olmak biraz anneleri bunaltıyor. Ve gerçekten e, geçmişte yaşadığımız şeylerin bugün değerini anlayabiliyoruz. Değişiyoruz, dönüşüyoruz, gelişiyoruz. Belişkom içeri girdikten sonra her yeri keşfetmek istedi. Ona böyle bir şeyleri anlatırken gerçekten çok keyif alıyorum. Yeni şeyleri öğretmek hoşuma gidiyor. Biraz odada vakit geçirdikten sonra oteli gezip yemek yemek için aşağı indik. Etraf gerçekten çok güzel dekore edilmişti. Yılbaşı temasıyla süslenmiş masaları vardı. Daha sonrasında yürüyüş yapmak için dışarıya çıktık. Görüntüsüyle nefes aldıran yürüyüş yolları vardı. Biz çok keyif aldık. Babasıyla bu anları kayıt altına alıyor olmaktan çok mutluyum. Bu an çok müthişti. Karşımızda bir gökkuşağı vardı ve ona doğru sallandık. Daha sonrasında bir çay molası verdik. İçimiz ısınsın diye çay içtik. Oturma lobisi ve bekleme alanları gayet güzeldi. İleride Belişkom'u izletebilmenin hayali beni çok mutlu ediyor. Daha sonrasında babasıyla biraz vakit geçirdikten sonra yemeğe geçtik. Yemekte çoğu şeyin tadına baktıktan sonra etrafı biraz daha keşfettik ama Belişkom'un uykusu geldi. Bu yüzden odamıza çıkıp onun ilgi vaktini tamamlamaya karar verdik. Onun bakımları yapıldı, güzelce altı temizlendi, kıyafetleri değişti ve bizim saatimiz geldi. Kahve içmeye karar verdik çünkü bir öncekinde çay içmiştik. Manzara eşliğinde içmeyi tercih ettik çünkü gece manzara çok güzeldi. Çok daha ışıklandırılmış ve hoş görünüyordu. Bu anları hak etmiştik. O yüzden tadını çıkardık. Sonra Belişkom'la oynadık. Ruhumuza gerçekten iyi geldi. İhtiyacı olan herkese farklı hissettiği anlar diliyorum.